Merhaba arkadaşlar, hoşgeldiniz. Bugün sizlerle video adından da anlaşılabileceği gibi Mutluluğa Giden Otobüs Yolculuğu isimli bir video hazırladım. Yaslanın arkanıza ve sorgulamaya başlayın. Şimdi beyin fırtınası zamanı. Otobüs yolculuğu dedik. Çektiğim video Adana-İzmir arası 13 saatlik yolculuktan kesitleri barındırıyor. Otobüs yolculuğu insanın kendisine düşünebileceği, kendi iç sesiyle yolların ahengiyle birleşince mükemmel bir ortam yaratan mucizevi bir rahatlama şekli. Mesela en son ne zaman bir yolculuk yaptın? Öyle boş beleş gidilen, uyuyarak geçirilen bir yolculuk değil. Kulağında kulaklık, sevdiğin müzik ve yolların ahengi. Kulağa çok hoş geliyor değil mi? Bazılarınızdan duyar gibiyim. Otobüsle mutluluk ne alaka? Gerçekten şu an o kişiler için üzülüyorum. Demek ki hayatlarından gram zevk almayan, gün geçirmek için yaşayan insanlar. Pardon, yaşayan mı dedim? Bedenen yaşayan, ruhu ölü insanlar onlar. Otobüs çiledir, uçakla gitmek varken niye otobüs? Dediğinizi de duyar gibiyim. Eğer öyle boş bir düşünceniz varsa devamını izlemenizi tavsiye etmiyorum. Zaten izleseniz de bir şey katamaz size. Çıkın videodan, o karamsar hayatınıza devam edin. Artık başlayalım o zaman. İyice yaslanın arkanıza. En son mesela ne yapmaktan zevk aldın? Hangi şey sana en büyük zevk veriyor? Kitap okumak, film izlemek, spor yapmak, oyun oynamak, böyle böyle sayarsınız. Peki bunları zaten herkes yapıyor. Sana özel sordum ben. En çok sana ne zevk verdi? Keyif aldın, mutlu oldun. İşte tam şu an onu düşün. Bütün insanlardan ayır kendini. Teksin dünyada, kimseye ihtiyacın yok ve tek başına mutlu olabiliyorsun. Yola konsantre ol. Yandan geçen evleri, hayatları, umutları, istekleri, kavgaları, umutları düşün. Ne seni bunlardan ayıran en büyük özelliğin? Herkes bakar, herkes görür. Bir vazoya baktığında herkes için o vazodur. Ama senin için bu nedir? Bırak herkesi. Şimdi kendine yoğunlaş. Şişmanlığınla, zayıflığınla, sivilcenle, güzelliğinle, çirkinliğinle sen bir karaktersin. Dünyada eşin benzerin yok. Bunu açığa çıkar. Nasıl herkes bir vazoya baktığında o vazo diyor, geçiştiriyor. Ama sen geçiştirme, incele. Motiflerine bak, rengine bak, duruşuna bak, boyutuna bak, kendisine bak. Tıpkı şu an kendini düşündüğün gibi. Karamsar olma. Şu an yollar karanlık ama elbet güneş çıkacak. Çıkmak zorunda. Tıpkı hayatın gibi. Elbet karanlığa düşeceksin. Ama aydınlık çok da uzakta değil.
Her şey sende bitiyor. Hem de her şey. Her zaman daha fazlasını iste. Tabi böyle açgözlülük, kibirlilikle değil. Parasal yönden hiç değil. Korkusuz ol. En fazla ne kaybedersin? Bir şey yaparken kesinlikle artı ve eksilerini düşün. Bunları göze al, öyle çık yola. Eksi çok diye de yolundan vazgeçme hemen. Nasıl onu olumlu yaparım diye de düşün. Kendi kendine kimse olmadan mutlu ol. Kimseye ihtiyacın yok senin. Bu hayatta yalnızsın, bunu bil. Evet yalnızsın. Olur mu falan deme, yalnızsın. Aile, arkadaş, sevgili, eş, dost, akraba, say sayabildiğin kadar. Sen istediğin kadar hayatına müdahale edebilir. Sen istemezsen kimse müdahale edemez. Bahaneler üretme. Mesela bana deme aile sorunum var. Sonra arkadaşlarım beni sevmiyor, sevgilim yok. Daha bir ton size sayabilirim. Peki bunlardan kurtulmak için sen ne yaptın? Kendine ne kattın? Ne çözüm yolu aradın? Direkt kabullenip bu böyle geldi dersen yolun sonu kesinlikle mutsuzluktur. Yaşamadan giden bir hayat. Bir köşede duran vazoda ne farkın var? Kendini umursa, kendini sev, çözüm üret, düşün, geliştir, yaz, oku, izle. Böyle geldi, böyle gider deme. Yap bir şey yap. Kimse için değil, kendin için yap. Kimse seni senden başka umursamaz. Kimse senin için çabalamaz. Dediğim gibi teksin bu hayatta. Tek de kendi başına yaşamayı öğren. Dolu dolu yaşamaya. Hayat sizden ibaret. Siz olsanız da olmasanız da zaman akıp geçiyor. Bunu iyi değerlendir. Asla pişman olma. Olursan da yapmadıkların için pişman ol. Çünkü hayat çok kısa. Ve keşke deme. Keşke yapsaydım, keşke etseydim falan gibi bahaneler üretme. Ben yaptım, ben ettim. Olmadı demek en azından daha iç rahatlatıcı. Size tonlarca şey söyleyebilirim bununla ilgili. Ve söyleyeceğim de en büyük mutluluk kendinsin. Kendini sev ve önemse. Sizleri seviyorum. Umarım size az da olsa bir şeyler düşünmeyi teşvik etmişimdir. Yarın değil, şimdi, şu an tam zamanı. Kalk ve uygula. Hepinize teşekkür ederim. Umarım mutlu bir hayatınız olur. Hepinizi seviyorum. Videonun geri kalanında da sizlere iç sesinizi duyabileceğiniz bir zaman aralığı bıraktım. Kendinizi dinlemenizi tavsiye ediyorum. Uzaklara dalın ve sadece düşünün. Kendi iç sesinizi meydana çıkartın. Hepinizi tekrardan çok sevdiğimi belirtmek isterim. Sağlıcakla kalın ve görüşmek üzere.
Benim şarjım bitecek ya. Abi benim ya sorun yok. Lan inşallah bunu yakalarız. Dayı görüşürüz. Abi başka bir isteğin var mı? Yok, sağ ol. Sen sağ ol. Gençler ne alırsınız? Çay mı kahve mi? Hı? Çay mı kahve mi? Var. İkisi bir arada mı üçü bir arada mı? Çay mı? İkisi bir arada sana. Dayı sana çay mı?